Kolon kanserinin semptomu olmayabilir. Büyük abdestinden kan geldiyse, eğer sen günlük yaşamında bir ishalsen, bir kabızsan, özellikle üç ayda on kilodan fazla verdiysen, kolon kanserinden koruyucu en önemli şeylerden bir tanesi spor. Merhaba, bugün kolon kanserinden bahsedeceğiz. Ben A S M'de çalışırken bir gün bir muhtarımız gelmişti ve biz ona hemen dedik ki bizde bir kit var ve hızlı bir şekilde Gayta'da gizli kan testi bu. Kolon kanserini tanı yapıyor. Yapmak ister misin dedik. Ve muhtarımız da dedi ki hayır, yapmak istemiyorum. Aranızda böyle kitlerden korkan, asla yaptırmak istemeyenler var biliyorum. Ve sonrasında tabii muhtarla aramızda çok iyi olunca kıramadı. Bu Gayta'da gizli kan testini, gebelik testine benziyor biraz da, yaptı. Ve sonrasında çift çizgi çıktı arkadaşlar. E, muhtarımızı hemen hastaneye sevk ettik ve sonrasında maalesef evre dört kolon kanseri çıktı. Sonrasında tabii kemoterapiler, radyoterapiler, ameliyatlar, gerçekten süreç çok çok sıkıntılı. Ama ben bugün sana yine erken teşhis edilebilen, erken tanı alabilen ve beş dakikalık küçük bir testle tanı koyabildiğimiz bir kanserden bahsedeceğim. Kolon kanserinden bahsedeceğim. Kolon kanseri en sık görülen kanserlerden bir tanesi ve bizim ülkemizde de maalesef çok fazla görülmeye başladı. İyi haber şu ki küçük bir test var. Büyük abdestin beş ayrı yerinden bir örnek alıyorsunuz ve bir solüsyonu var. Onunla karıştırıyorsunuz ve gebelik testi gibi bir testi var. İçine damlatıyorsunuz. beş dakika sürüyor ve sonrasında tek çizgi varsa sağlıklısınız demek ama çift çizgi varsa kolon kanseri şüpheniz var demek ve hemen doktora gitmeniz gereken bir durum var demek. Erken tanı alırsa ve teşhis konulursa sonrası gerçekten çok daha kolay. Ama erken tanı olmazsa, metastaz yapmış olursa bu durum gerçekten bizim için zor, içinden çıkılmaz bir hale geliyor. Tabii kolon kanseri için risk faktörleri var. Birincisi spor yapmamak, ikincisi obez olmak, üçüncüsü özellikle etten çok yoğun besleniyorsan, eti çok seviyorsan biraz risk faktörleri arasındasın. Tabii bizim toplumumuz gibi eti çok seven, kebabı çok seven bir toplumda da, tütsülenmiş et yiyen bir toplumda da bu şekilde kanserin olması kaçınılmaz gibi duruyor. Yağlı çok fazla besleniyorsan ve Akdeniz tipi diyetle beslenmiyorsan, yani her yemeğinin yanında salata yoksa, yeşillikten çok hoşlanmıyorsan, özellikle sen kolon kanseri için risk altındasın demektir. Bir de şöyle bir şey var. Mesela aile hikayen varsa otuz beş yaşından önce kanserden, kolon kanserinden, bağırsak kanserinden ölmüş bir akraban varsa o zaman da sen risk altındasındır demektir. Şimdi kolon kanserinin ne semptomu var ondan bahsedeceğim. Kolon kanserinin semptomu olmayabilir. Hiçbir semptomun olmayabilir. Hayatına çok mutlu bir şekilde devam ediyor olabilirsin. Ama elli yaşının üzerindeyse bu testi yaptırman çok önemli. elli yaşının üzerindeysen gaytada gizli kan testini kanser tarama merkezlerinden edinerek yapabilirsin. elli yaşının altındasın ama ailende böyle bir öykü varsa yine bu testi yaptırmanda fayda var. Özellikle büyük abdestinden kan geldiyse zaten burada herkes uyanık oluyor. Ya diyor benim büyük abdestimden kan geldi ve doktora gitme ihtiyacı duyuyor. Ama büyük abdestinde bir ishal, bir kabızlık yaşıyorsan genelde bu çok atlanır. Eğer sen günlük yaşamında bir ishalsen, bir kabızsan bu çok önemli. Büyük abdestin beyaz şeklinde çıktıysa, mukusluysa o zaman yine doktora gitmen gereken bir durum var demektir. Tabii hani büyük abdestinden kan gelmesini herkes çok önemsiyor. Veya işte bir ishal, bir kabızlık atağı olmasını az çok bir yerlerden duymuş olabilirsin. Ama eğer kabızlık yaşıyorsan, yani haftada bir tuvalete çıkıyorsan mutlaka mikrobiyatını düzenleyici bir şeyler yapman gerekir. Çünkü herkesin günde bir veya iki kere büyük abdesti çıkması gerekir. Özellikle kabızsan kanserlerin daha fazla görüldüğünü biz çok fazla duyuyoruz, biliyoruz. Özellikle üç ayda on kilodan fazla verdiysen bu durumda doktora gitmende fayda var. Çünkü üç ayda on kilodan fazla vermek bu bizim için normal bir durum değil. Ve sürekli halsizlik, yorgunluk çekiyorsan yine bu durumda bizim için normal bir durum değil. Bu durumlarda yine doktora gitmende fayda var ve uzun süredir enfeksiyonların çok uzun sürüyorsa yine doktora gitmende fayda var. Tabii kolon kanserinden koruyucu şeylerden de bahsedelim. Kolon kanserinden koruyucu en önemli şeylerden bir tanesi spor. Spor, özellikle günlük yarım saat yürüyüş bizim için çok çok önemli ve fazla kiloların verilmesi bizim için çok önemli. Eğer bir seksen boyundaysan en fazla seksen kilo olman lazım. Fazla kilolu olmak sadece kilolu olmak değil. Özellikle yağ hücrelerinde kanser hücrelerinin, otoimmün o hücrelerin yaşadığını biliyoruz. Ve eğer fazla kiloluysan da kalp krizi, diyabet ve diğer hastalıkların gelişme riski de gerçekten çok çok fazla.
Özellikle D vitamini seviyelerinin yüksek tutulması da kolon kanserine karşı koruyucu özellik sağlayacaktır. Her yemeğinin yanında salata olması gerçekten bu çok çok önemli. Çünkü özellikle kolon kanserinden korunmak için lifli yiyeceklerin yenmesi çok önemli. Her yemeğinin yanında salata olsun. Haftada iki üç kere et yiyebilirsin, iki üç kere balık yiyebilirsin. Bu gerçekten sağlıklı bir seçenek olur. Günlük sekiz on bardak su içmeyi de ihmal etme. Bunlar da yine kolon kanserinden korunmak için sana önerebileceğimiz şeyler. Tabii ki ön tarama, erken tarama, erken teşhis çok önemli. Çünkü kolon kanseri bazen hiçbir semptomla bizim karşımıza gelmeyebilir. elli yaşını geçtiysen mutlaka doktoruna başvurup bu testi yaptırmanı şiddetle öneririm. Eğer videolarımı beğendiysen beğenip diğer videolarımdan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsin. Sağlıkla kalın.